Hayat ne garip bana Hep dost dediklerimiz yapmadı mı canımızı? Hep güvendiklerimiz vurmadı mı sırtımızda? Düşerken tutar dediklerimiz değil miydi? En dipsiz kuyulara iten. Yalan da anne, yalan. Dostluk, arkadaşlık, aşk, vefa. Koskoca bir yalan. Hüzünden başka ne var elde kalan? olmadım anne, olmadım. Ben onlar gibi olmadım. Her kötülükte ya sabır dedim. Her kalleşlikte kendimi yedim. İtildim, üzüldüm, kırıldım ama yine de onlar gibi olmadım anne. Kaç kere düştüm, kaç kere sırtımdan vuruldum. Hatırlamıyorum bile ama tek bir of bile demedim kimseye. Bir çığlık misaliydi sevdiklerim. İçinden haykırdıkça içimi parçaladı. Hayat ne garip annem, hayat ne garip. Hiç gülmedim, hiç gülmedim kaderden yana. Mehmi paylaştım, mutluluğumu paylaştım, dertlerine ortak oldum, dost dedim güvendim. Mutlu olsunlar diye çaba verirken kendim hep kahrolan, incilen, yerden yere vurulan yine bendim. Hayat ne garip anne, hayat ne garip. Sen seversin dost diye, sen gibi sever sanırsın. Bir gülüşüne kanarsın. Sen onun gönlüne sultan etmişken, o seni ömrüne kukla eder. Oynar seninle, yakar canını. Kızma ama anne, hepsi senin yüzünden. Senden öğrendim ben her şeyi. Karşılıksız sevmeyi, menfaatsiz gülmeyi. Dost bilip güvenmeyi senden öğrendim. Bana her şeyi öğrettin de... Herkesin sen gibi olmadığını öğretmedin mi annem? Öğretmedin. Hayat ne garip be annem. Hayat ne garip. Gülmedi hiç yüzüm. Gülmedi annem. Kaderden yana. Kaderden yana. はやってかれ。